Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün 5 abone özel bir video çekiyorum. Hemen başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, ekran görüntüsü şey yapmasını, güzel ekran görüntüsü çıkacak. Şimdi Google'a gidiyoruz. Google'a, Google Go'ya daha doğrusu. Ben Google'lıyorum çünkü bu benim Google'ım, benim Google Go. Şimdi mesela ne istiyorsanız alta yazıyorsunuz. Ben isimlerden değil renklerden yazacağım. Mesela ben maviyi çok sevdim, moru çok sevdiğim için, maviyi çok sevdiğim için mor duvar kağıdı yazacağım. Siz de hangi rengi seviyorsanız onu yazabilirsiniz. Şu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Sonra sonuçların gelmesini bekliyoruz. Sonuçlar geldiğinde buradan resimlere tıklıyoruz. Şuradan resimler. Bakın görüyorsunuzdur zaten. Ay bir dakika, yanlış yere girdim. Altında da uygulamalar var. Yani o mor uygulamalar var. Onları eğer yüklemek istemiyorsunuz, hafızanızı doldurmak istemiyorsanız böyle yapabilirsiniz. Şimdi buradan resimlere tıkladık. Evet, böyle bir şey oluşup böyle gelecek. Beklememiz lazım sadece biraz. Evet, resimler dedim. Daha gelmedi. Heh, geliyor. Bakın böyle bakması bile o kadar güzel ki. Evet, geliyorlar. Geldiler. Evet, bunlar çok sade ama altındakiler sade dur. Çünkü altındaki çok beğendim. Altındakiler o kadar güzel ki. Özellikle bu. Bakın. Böyle bence mor çok güzel bir renk. Ben moru çok seviyorum. En sevdiğim renklerden dediğim gibi morla mavi. Bakar mısınız? Bu güzelliğe doyum olmaz yalnız. Çok güzeller. Bakın bir sürü var. Şöyle. Hepsini çok beğendim. Şimdi de mavi duvar kağıdı yapacağım. Çünkü ben mavi de çok severim. Tamam, erkek rengi falan ama ben maviyi de çok severim. Siyahı da çok severim mesela. Evet, tamam. Şimdi burada böyle şeyler var. Böyle kalp var, gökyüzü var, taşlar var, simler var. Ben şimdi ama siyah yapmak istiyorum. Çünkü ben siyahı da çok seviyorum. Ben bütün renkleri aslında çok severim. Öyle söyleyeyim. Ben siyahı da çok severim, yeşili de çok severim, turuncu. Aklınıza gelen her rengi severim.
Ay yalnız bir şey diyeyim mi? Çok güzel. Özellikle bakın, özellikle kızlar için söylüyorum. Kız takipçilerime. Bakın. Çok güzel. Şimdi girip bakacağım. Galiba bütün takipçilerim kız galiba benim. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Kız olanlar yoruma. Evet tamam. Böyle indiriliyor, üstüne basılı tutup indiriliyor. Basınca da telefonunuza, tabletinize veya bilgisayarınıza iner. Oradan da ekran görüntüsü falan yapabilirsiniz yani. Ay kızlar, ben bundan sonra takipçilerime kızlar demeye karar verdim. Yeni, yeni kararım. Link aşağıya koyabilirsem koyarım, koyamazsam koyamam. Oha. Çok güzel. İşte bakın şaka maka. Çok güzel ya. Bakar mısınız güzelliklerine? Çok güzel. Şimdi burada böyle şeyler var. Böyle E var mesela benim baş harfim. İkinci harfimin baş harfi yani öyle anlatayım. Ay şu gezegenleri çok severim ben. Gezegenleri de çok severim. Gezegenler de çok güzeldir. Pinterest'tenmiş bu arada bakın. Nereden anladım? Çünkü şurada yazıyor. Ne dil çıkarıyor arkadaşım? Bakın bize dil çıkarıyor. Vurdum onu tamam. Tam Cemre Solmaz'a uygun bir şey buldum. Tam Cemre Solmaz'a uygun. Bakın. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Evet, Merve Yalçın'la Cemre Solmaz. Aklıma hep öyle şeyler geliyor. TikToker'lar geliyor. Böyle bir şeyler gördüm ben. Bakalım Ceren Yıldız'a uygun bir şey var mıymış? Evet, konuyu TikToker'lara bağlamam. Ceren Yıldız'ı bulmaya çalışıyorum şimdi. Evet, Ceren Yıldız'ı bulamıyoruz çünkü Ceren Yıldız'ın şeysi olmadığından anladınız siz. Belki de anlamadınız, ne biliyorum ya. Of, benim iyice kafam karıştı. Neyse. Videomu burada sonlandıralım mı? Arkadaşlar. Ne dersiniz? Videoyu burada sonlandıralım mı? Bence videoyu burada sonlandıralım.
Sizi seviyorum. Kanalıma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, bildirimleri de açarsanız, tekrar söylüyorum. Bakın 3 kere söylüyorum arda arda. Bildirimleri bir daha açarsanız çok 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 mutlu olurum. Mutlu olmamı istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Like atmak istemiyorsanız yorum yapın. Kalbimi kırmamış olursunuz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Siz benim için busunuz bakın. Kız takipçilerim benim için bu. Ne demek olduğunu belki bilenler vardır aranızda. Neyse. Bay bay. <laughs> Daha demin 5-10 kere diyeceğim artık bunu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Bay bay falan bir şeyler dedim de. Bir dakika. Ha tamam. Bye. Bye. Sizi seviyorum hem de çok. <laughs> Güle güle canlar.